Herkese selam. Bugün birlikte denemek, kullanmak için can attığım bir ürünü deneyeceğiz. Mioji'nin B1 saç şekillendirici tarağını deneyeceğiz. Son zamanlarda saç şekillendirici taraklar çok daha fazla revaçta. Düzleştiricilere göre daha fazla satın alınıp kullanılıyor. Ben en azından bunu gördüm ve ben, işte annem, çevremdeki herkes saç düzleştirici taraklar kullanmaya başladı artık. Bence bunun nedeni de saçını çok daha kolay düzleştirebiliyorsun. Çok daha pratik. Bu tarz inceleme videolarını ben çok seviyorum. Sizin de sevdiğinizi biliyorum. O yüzden videoda birlikte deneyelim. Birlikte ilk izlenimlerimi görün istedim. Çok merak ediyorum. Düzleştirmeden önce saçımın halini de görün istiyorum aynı zamanda. Yani şöyle hafif bir kabarıklık, hafif denir mi? Tam emin olamadım ama bir kabarıklık var yani şu an saçımda. Hani bu saçı ne hale getirecek onu çok merak ediyorum ben. Her neyse. Önce kutu açılışı yapalım bence. Bendeki şöyle kırmızı olan. Toplamda 3 tane farklı rengi var. Beyaz, kırmızı ve yeşil. Renkli olması da çok güzel. Ben daha önce hiç bu renklere sahip bir düzleştirici tarak görmedim açıkçası. Çıkaralım poşetinden de. Normal düzleştirici taraklardan çok farklı ve çok daha şık bir tasarımı var bence. Bütün saçınızı içine alıp çok iyi düzleştirecekmiş gibi bir vibe veriyor bana. Nasıl kullanmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Önce şu içinden kullanma kılavuzu çıktı, onu okuyalım. LED göstergesi zaten. Şu açma kapama tuşu, bu da derecesini arttırıp azaltma tuşu. Ne var kızım? O zaman hemen fişe takalım ve deneyelim. 230 derece falan gibi bir göstergesi yok. Direkt light, medium, L, M, H şeklinde yazıyor. L seviyesi yaklaşık 150 derece olup bu seviye düzleştirici tarağının ilk kullanımı için veya yumuşak ve ince yapılı saçlar için uygundur. Saçlarım yumuşak fakat çok kalın telli. Ben sanırım hard'da <laughs> kullanacağım. Çünkü ben düzleştiricilerimi falan da en yüksek seviyede kullanıyorum. M seviyesi yaklaşık 175 dereceye denk geliyormuş. Sarı saç, ağartılmış işte renk açma uygulanmış saç veya boyalı saç. H seviyesi de 200 dereceye tekabül ediyormuş ve çok kalın, kıvırcık veya kalın saçlar. Yani kalın ve boyalı saçlarım var. Ben o yüzden H yani en yüksek 200 derecelerde kullanmayı tercih ediyorum şahsen. Göstergeyi de hemen göstereyim size şöyle. Isınsın, hemen geliyorum. Ortadan ikiye ayırdım saçımı. Önce bu kısımla başlayacağım. Direkt saçı böyle içinden geçiriyorsunuz. Çok daha kolay bu arada bu şekilde. Bir şey diyeyim mi? Bakın. Şu yapılmamış kısmı, yanındaki bir kere sadece düzleştirilmiş kısmı. Bütün saçınızı çat diye alıp hızlı bir şekilde bu hale getirebiliyor yani. Şu görüntüye bakar mısınız?
Şimdi şöyle öncesi sonrası yapabilmek adına şöyle gösteriyorum <laughs> saçımın halini. Şöyle dalgasını falan görün istiyorum şu an çünkü. Ve görüntü bu. Yani. Bu arada ben şu şekilde yapıyorum. Alttan böyle tutarak saçımı ilerletiyorum ki çok daha iyi bir şekilde düzleştirebileyim diye. Ayırdığım şu kısım tamamen bitti ve şekil A. Benim saç tellerim çok kalın bu arada, bunu söyleyeyim. Şimdi bütün saçı tek seferde içine alıyor. Okey, bu taraf bitti, tamamen düzleştirdik. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Bu tarafı da hızlı bir şekilde, hızlandırılmış bir şekilde düzleştireceğim. Hava şu an aşırı kapalı ve akşama doğru bu videoyu çekmiş olmak da inanılmaz kötü oldu. Bir tık ışık gitti. Şu an sadece yapay ışık kullanıyorum. Umarım çok net bir şekilde görüyorsunuzdur. Ben şu an sadece ufacık bir yerden görüyorum saçlarımı. İnanılmaz güzel bir düzleştirme sağladı. Çok çok beğendim. Yeni favori ürünümü de bulmuş oldum ayrıca. Annem umarım benden çalmaz. Yağmur yağmaya başladı. Hava çok kötü. Bir şey daha deneyeceğim ben bu düzleştiriciyle. Bütün saçımı alıp düzleştirebilecek miyim? <laughs> Bütün saçı tek seferde aldı. Evet. Benim gibi kalın telli saçlarınız varsa bu da demek oluyor ki sıkıntı çekmezsiniz. Yani kalın kalın tutamlar alıp da hızlı bir şekilde düzleştirebilirsiniz. Hatta hiç mi zamanınız yok? Böyle tak diye bütün saçınızı alıp tek elinize böyle birkaç sefer geçerseniz eminim düzleştirecektir güzel bir şekilde. Hemen kapatıyorum. Ben sonucu çok beğendim. Tarağı çok beğendim. Hızlı bir şekilde saçımı düzleştirebilmek benim için çok önemli. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. O zaman ben artık gidiyorum. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.